Nasıl olsa araç gelirse.
İbrahim abi böyle gel. Şöyle çekelim.
Evet, hepinizin bayramı mübarek olsun.
Sağ olun. Garip abi bizim yanımıza gel.
Bu tarafta ekip biraz daha kalabalık. Tabii genel geliş diğer taraf şeyden olduğu için büyük şehirlerden bu tarafta biraz daha şeyiz.
Evet.
Ee, ya herkes maske takınca benim bu gözlüğü hep şey alıyor, buhar alıyor. Ben şöyle bir biraz <laughs> rahat konuşayım en azından arkadaşlar. Diğer tarafta da söylediğim gibi sizin de bayramınız mübarek olsun arkadaşlar.
İyi bayramlar.
İnşallah kısa zamanda böyle eski usul bayram kutlamalara başlayacağız. Benim yine de içim rahat etmedi. Burada da olsa sizi bir ziyaret edeyim dedim. Çünkü e, yine bazı meslek grupları bu işin esas yükünü çeken gruplar oldu. Süreç boyunca işte sağlık personelimiz, emniyetimiz, jandarmamız, şeylere hep onu söylüyoruz. Ee, bugün Emniyet Teşkilatı'nın bir raporu yayınlandı. Ben de şöyle bir yüzeysel olarak baktım. Artık vatandaş gözünde güvenlik birimlerimizin koruyucu hizmet özellikleri daha öne çıkar olmaya başladı bu süreçle beraber. Yani vatandaş onu algıladı. Yani emniyet, jandarma sadece suçluyu yakalayan, kötülerin peşinde koşan meslek grupları değil, aynı zamanda bizim sağlığımızı koruyan, aynı zamanda işlerimize yardım eden, zorluk çektiğimiz her zaman işte yanımızda olan bir teşkilatıdır yapısı da öne çıktı. Sağlık teşkilatımız zaten bu dönemin kahramanları. Onları Allah eksikliklerini vermesin. Çok fedakarca çalıştılar. Şu anda da yüz on tane ekibimiz var değil mi? yüz on tane ekibimiz alanda dışarıdan gelen vatandaşlarımıza bizzat evinde ya da işte bulunan yerdeki ortak mekanda her haneden bir kişiye test yapılıyor. Türkiye'de de dünyada da belki bir ilk olacak bu. Ee, beş bin kişiye dün itibariyle, dün akşam sekiz itibariyle dört bin beş yüz numune almıştık. Bugün o sayı çok daha artacak. Türkiye için de çok özel bir veri olacak bu. Hepsi tabii çok sayı yüksek olduğu için Ankara'ya gönderildi. Yarına kadar bize şeyler gelecek. Rapor sonuçları gelecek. Ee, yani bizi memnun eden şey dışarıdan gelen misafirlerimiz de çok uydu bu sefer kurallara. Evet, hemşerilerimizi de çok bekletmeyelim. Devam ettik değil mi? Hadi bakalım.
Onları kontrol yaptılar Sayın Valim.
Tamam. Ama
Sayın Valim bir fotoğraf alabilir miyiz?
tabii şöyle sosyal mesafeye uygun olarak o zaman arkadaşlarımızı şöyle alalım.
Sosyal mesafeli, evet. Böyle yayılalım.
Araçlar da rahat geçsin.
Evet.
Onları da bekletmeyelim. Arkadaşlar şöyle buyurun hadi hep beraber.
Sayın Valim böyle olsa daha güzel olur.
Nasıl?
Şöyle.
Ya şey, şunları da çok bekletmeyelim dedim yani. Onlar da şimdi uzun yollardan geliyorlar.
Abi arkaya doğru geçebilirsiniz.
Arabalar geçsin ondan sonra alırız abi.
Arkaya doğru. Tırlar geçsin.
Sayın Valim geçsin ondan sonra çekelim.
Olur olur. Geçsin.
Siz de dikkatli olursanız.
Ya,
Evet Fikret, nasıl diyorsun?
Sayın Valim şöyle olsa tamam.
Şöyle mi olalım? Hadi şu Fikret'in de gönlünü alalım arkadaşlar. Gelin bakalım. Sonra e, hadi bakalım.
Yok, güzel bir şey olsun istiyor Sayın Valim.
Yine şeye dikkat edelim.
Daha iyi. Hemen açı, ışık açısı olarak.
Biz böyle bazen fotoğraf çekiniyoruz, onun altına hep yorumlar şey diye geliyor.
Galip abi.
Sosyal mesafeye uyulmamış falan diye. Neslihan sen de nerede?
Özellikle şunu yazıyorlar. Vali Bey kendisi e, maskeyi yasaklamamış ama kendisi takmıyor.
Takmıyor.
<laughs>
Hadi bak bu sefer attık atışıldı.
O Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Tabii değerlendirme alalım Sayın Valim.
Olur olur, şöyle yolu açalım. Kontrol noktası olduğu
Ya araçlar Sayın Valim bu tarafta olabilir arkada.
Ya, ya bu tarafa ya bu tarafa, yani fark etmez. Bu tarafa da olabilir. Arka tarafta
Ha, orası güzel bak.
çadıra doğru.
Aynen aynen.
Biz buraya destek veririz.
Arkadaşlar sizlerden de şöyle birer kişi yanıma alabilir miyim?
Sağlıkçılar olabilir.
Bir sağlıkçımızı, bir jandarma, bir emniyet, buyurun şöyle.
Sağlıkçı, bir sağlıkçı, bir jandarma, bir emniyet. Bir emniyet, bir jandarma, bir sağlıkçı. Geç arkadaşım.
Sosyal mesafede kollayarak.
Geç sen de.
Ya mesela arka tarafta olursa kayda alabiliriz.
Bir arkaya geçersen.
Yani yan taraflar çok fazla alamıyoruz. Biraz daha heh, arka tarafta olabilirse. Hazır mısın?
Evet Sayın Valim. İlk defa bir bayram hüzünlü geçiyor. Siz de e, bu süreçte görevde bulunan arkadaşları ziyaret edip bayramlarını kutluyorsunuz. Ne de söyleyeceksiniz?
Evet, öncelikle herkesin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Allah tuttuğumuz oruçları, ettiğimiz duaları kabul etsin. Ee, evet, farklı bir Ramazan aslında. Yani biraz hüzün, biraz mecburiyet, ne bileyim işte Allah bu sefer de bununla sınıyor, test ediyor, değerlendiriyor. Bu sefer buna mecburuz. İnşallah kısa zamanda özlediğimiz gibi, eskisi gibi bayramları da yapacağız. Yani ben de burada arzu ederdim ki bütün arkadaşlarımın ellerini tek tek sıkayım, sizlerle sarılayım. Ama bu sefer herkes olduğu gibi bizler de dikkat ediyoruz. Ben de sadece sohbete özgü maskemi çıkardım. Ee, bu sürece baştan beridir tabii çok özel önlemler aldık. Ee, bayramda da yine bu önlemlerimiz devam ediyor. Sokağa çıkma yasağı malum seksen bir ilimizde de var. Ben şimdi Rize'de de biraz şehri de turlayarak buraya geldim. Memnuniyetle gördüm ki herkes hassas bir şekilde sokağa çıkma yasağına uymuş. Diğer bir taraftan da e, bizim bu süreç için en önemli risk olarak gördüğümüz mesele çay müstahsillerimizle beraber başlayacak e, dışarıdan Rize'ye gelişlerdi.
Memnuniyetim şudur. Hem Rizeli vatandaşlarımız günlerdir yaptığımız anonslara, uyarılara, çağrılara büyük bir uyum gösterdi ve son derece dikkat ediyorlar. Ee, dışarıdan gelen hemşerilerimizle temas kurmama noktasında hoş geldine gitmiyorlar. Ondan sonra hediyeleşmiyorlar. Hem onların sağlığı için hem de kendi sağlıkları için. Ve yine dışarıdan gelen hemşerilerimiz de, kıymetli Rizeli hemşerilerimiz de e, buradaki yakınlarına, sevdiklerine, hemşerilerine e, işte özen gösterdikleri için onda, onlar da kendilerine imzaladıkları taahhütnamelere uygun olarak davranıyorlar ve çok hassasiyet gösteriyorlar. Dolayısıyla bu süreci sorunsuz atlatacağımızı değerlendiriyoruz. Ee, Rize'de yine bir ilki yapıyoruz bu süreçte. Bunu yarın bir gün sonuçlarını da açıklayacağız. Dün akşam itibariyle dört bin beş yüz küsur oldu. Bugün altı binlere yaklaşacaktır. Ee, dışarıdan gelen vatandaşlarımızdan her bir haneden uygun bir kişiye test yaptık. Evlerinde bizzat yüz on tane ekip oluşturuldu. Sağlıkçı arkadaşlarımız, bu demin arkadaşlarıma söyledim, dönemin kahramanı onlar. Sağlıkçı arkadaşlarımız, emniyet, jandarma ve muhtarlarımızın desteğiyle her bir köyde, her bir mahallede ilimize dışarıdan gelen hemşerilerimizden her bir haneden bir kişiye test yaptı. Alanda da en büyük e, alan araştırması vasfında bu şu an itibariyle. Bunu organize etmek de aslında çok kolay değildi. Ama biz yine Rize olarak elhamdülillah bunu da başardık. O da iyi bir şey olacak, süreç olacak. Ben yine de tüm hemşerilerime bayram tebriğiyle beraber şunu e, söylemek istiyorum. Bakın yanımda işte bir jandarma, bir polis ve bir de sağlıkçı arkadaşımı görüyorsunuz. Onlar her gün olduğu gibi, sürecin başından olduğu gibi bugün de siz evlerinizde rahat edin, siz bayramınızı rahatça geçirebilin diye yine yollardalar. Şu anda ilimizin giriş kontrol noktasındayız. E, Trabzon Valiliğimizin, Trabzon vilayetinin Rize için tahsis ettiği, ki onlara şükranlarımızı sunuyoruz. Trabzon sınırları içerisinde bir yerdeyiz Rize kontrol noktası olarak. Dolayısıyla arkadaşlarımız burada evlatlarından ayrı, sevdiklerinden ayrı, bazen evlerine gidemeyip yine dışarıda kalarak sırf bizlerin sağlığı için bayramda bile bu süreci devam ettiriyor. Onun için biraz daha sabretmemiz lazım. Sokağa çıkma yasağı bittikten sonra da yine e, son derece dikkatli olmamız lazım. E, muhtemelen merak ediyorsunuzdur. Rize'ye de müstahsil, çay müstahsili olarak gelmek isteyenlerin başvuru sayısı bugün itibariyle otuz yedi binlere ulaştı. Baştan beri dediğim gibi tahminimiz otuz beş kırk bin bandı arasında bir gelişti. Tabii başvuru aslında on dört bin ama beraberinde getirecekleri de yazdıkları için otuz altı otuz yedi bin kişiye ulaştı. Ee, ve bunun bugün itibariyle on altı bin civarı e, ilimize, Rize'ye geldi. Bu on altı binin de yaklaşık Hakan Albayım sekiz bini değil mi? sekiz bini. sekiz bin civarı İstanbul'dan gelen vatandaşlarımız.
Ee, salgınla ilgili süreçte dün değil evvelsi gün söylediğim gibi elhamdülillah gayet iyi gidiyor. Memleket toparladığı gibi Rize'miz de toparladı. Özellikle son bir aydır arada böyle tek tük birer gün vaka çıka, çıkan günler oldu. Onun dışında e, genel itibariyle her gün sıfır vakamız çıkıyor. Örneğin dün de yüz on altı test yapıldı. Bir vakamız çıktı. O da yine Rize'den değil aslında. Kuveyt, Kuveyt'ten İstanbul, İstanbul'dan Trabzon, Trabzon'da Rize'ye gelen bir hemşerimiz. Onu da erken tespit ettik. Ee, geliş güzergahındaki illere ve yanındaki insanlara da onları duyurduk. İşte dün bir, ondan üç gün önce, affedersiniz iki gün önce yine bir vakamız vardı. O da e, yine ilimiz kaynaklı değil. İlimizde görev yapan bir kamu personelinin Ankara'ya gidiş gelişinden sonraki bir vakaydı. Onun dışında son üç haftadır her gün sıfır vaka. Bu bizi çok memnun ediyor. Ama özene ve dikkate devam etmemiz gerektiğini de gösteriyor bu. Çünkü dikkati ve özeni elden bırakan ve rehavet gösteren, durumu düzelmiş bazı vilayetlerde çok ciddi yeniden tetiklenmeler olduğunu da biliyoruz. Ben tekrar herkesin bayramını tebrik ediyorum. Ee, inşallah kısa zamanda bu süreci atlattığımız ve eskisi gibi bayramlaştığımız günlerin gelmesini temenni ediyorum.
Sayın Valim, bu şimdi bayramda sokağa çıkma yasağı da var. Özellikle şehit aileleri ve diğer aileleri mezarlardan uzak kalıyor. Ee, evlatlarına gidip mezarın başına Kur'an okuyamıyor, onlardan de, şey yapamıyor. Bu konuyla ilgili şehit aileleri ve yakınlarına neler söylemek istersiniz burada?
Hmm. Ee, aslında şöyle, devletimiz benim söyleyeceğimden de ziyade devletimiz bunu düşündü. Ee, sokağa çıkma yasağı genelgemizin bir maddesi şehit ailelerimizle ilgili ve şehit ailelerimizin e, şehitlerimizi ziyarete dönük talepleri ya da istekleri için izin bile gerekmiyor. Gidip rahatlıkla şehitlerimizi e, ziyaret edebiliyorlar. Ben de bu sabah birkaç şehit ailemizle telefonla görüştüm. Hepsi de ziyaretlerini yapabilmişlerdi. Bu vesileyle sizin aracılığınızla bize o zaman duyurmuş olalım. Belki haberdar olmayanlar için. Her şehit ailemiz, şehit yakınımız arzu ettiği an gidip şehidimizi mezarında ziyaret edebilir. Ulaşımla ilgili problem yaşayan da mutlaka yüz elli beş, yüz elli altı, yüz on ikiden vefa grubumuzdan veya direkt bizden yardım istesin. Ulaşımlarıyla ilgili her türlü kolaylığı da sağlamaya hazırız.
Tamam mı sorum İbrahim abi?
Sayın Valim, az önce Rize için istatistikleri vermiştiniz de burada ölüm sayılarında değişiklik var mı? Yoğun bakım ve entübe sayımız ve hastanede yatan hasta sayımız, bu konuda da bilgi alabilir miyiz?
İbrahim şöyle, bizim ölüm sayımız e, hepsi birbirinden kıymetli büyüklerimiz ve Covid'in yanında çok ciddi başka rahatsızlıkları olan vatandaşlarımız olmak üzere on.
Benim benim.
Son e, yirmi gündür falan yeni bir vefatımız yok. on vefatta kaldık ama dediğim gibi bunlar hep Covid'le beraber yanında e, çok daha uzun süredir tedavi gördükleri başka rahatsızlıkları var. Şu anda Toplamda dört beş hastamız kaldı hastanede. Bir tane yoğun bakımımız, affedersiniz, bir tanesi yoğun bakım ama işte entübe halde o. Bir yine e, kıymetli bir büyüğümüz o. Onun dışındaki hastalarımız normal servislerde. Ama tabii hep söylediğim gibi ben bunu söylerken biraz tereddütle söylüyorum. Çünkü e, rehavete neden olmasından çok endişe ediyorum. Dikkat etmeye devam etmemiz lazım. Ama şu anda gayet iyi bir durumdayız.
Bir de Sayın Valim, Kuveyt'ten gelen bir vatandaşımızla Kovid on dokuz rastlandığını söylediniz. Bu devlet yurtlarında kalmış mıydı yoksa hangi şartlarda Rize'ye ulaştı?
Yok, bu bizim şöyle Kuveyt'te çalışan bir işçimiz. Tabii şeye geliş hikayesini tam bilmiyorum ama bizim o toplu organizasyonlarımızdan değil diye biliyorum. Ee, Kuveyt'ten önce İstanbul'a geliyor. Bilmiyorum karayolu mu oldu, şey o detayları çok alamadım. Bu daha çok taze bir bilgi, yani birkaç saatlik bir bilgi. Ama önce İstanbul'a geliyor, oradan Trabzon'a geliyor, oradan Rize'ye geliyor. Tabii olabiliyor böyle şeyler. Yani bu salgın hala devam ediyor. Bu pandemi sürecimiz hala devam ediyor. O da bizim bir hemşerimiz. Burada önemli olan bizim anında onu tespit edebilmemiz. Yani biz Rize olarak galiba bunu çok iyi becerdik. Yani çok erken tespit ettik vakaları. Hatırlarsınız ilk iller açıklandığında Rize en yoğun vakası olan illerden biriydi. Ben o zaman da bunu söylemiştim. İki nedeni vardı. Bir, çok test yapıyoruz ve hastalarımızı çok erken teşhis ediyoruz bu sayede ve filyasyonumuz çok iyi. İşte arkadaşlarımız sağ olsun, Allah hepsinden razı olsun. Onlar böyle alanda e, karınca gibi kendilerinden fedakarlıklar vererek işte sağlıkçılarımız, jandarmamız, emniyetimiz cidden çok güzel çalıştılar, muhtarlarımız. Dolayısıyla e, bunu yakalamak önemli. O arkadaşımızı da biz hemen yakaladık. Zaten beraber geldiği yanındaki arkadaşları tespit ettik. Uğradığı illerdeki uğradığı yerleri öğrendik. Oraları da haberdar ettik. Şimdi oralara da bakılıyor.
Son
Sayın Valim, çay alım evlerinde izdiham yaşanıyor ve sosyal mesafeye çok fazla dikkat edilmiyor. Bayağı bir çay satışlarında sıkıntılı alım evlerinde gözlemledim bunlarla ilgili. Uyarılarımıza rağmen vatandaş çok bekle, e, e, uymuyor bunlara. Bunlarla ilgili bir çalışma olur mu?
Şöyle aslında çay alım yerleriyle ilgili organizasyonu tamamen e, Çaykur, yani böyle kurumlara görevleri dağıttık. O da gayet güzel bir organizasyon yaptı. iki üç yerde o sıkıntının yaşandığı bize de geldi. Hatta hiç arzu etmememize rağmen idari cezalar kestiklerimiz de oldu. İşte Nurettin Müdürüm burada, Hakan Albayım burada. Böyle ceza işlem uygulamak zorunda olduklarımız da oldu. Ya bu noktada uyarılara devam ediyoruz. Vatandaşlarımızın hepsini çok seviyoruz ama özen göstermelerini çok istiyoruz. Yani bizim aldığımız tedbirler kadar, bizim yaptığımız uğraş kadar onların özeni çok önemli.
Özellikle çay üreticileri de.
Tabii şey de söylemiştim, bu e, Çay müstahsillerine Rize'ye gelişi açtıktan sonra e, nasıl yasaklamak dört vali ve ilgili bakanların ortak kararıysa açmak da bizim kararımızdı. Ve o zaman şunu söyledim, devlet üzerine düşeni yaptı. Yani süreci takip etti. üç hafta önceki gibi olmadığı için şartlar, durum çok iyi gittiği için bunu açtı. Ama bundan sonra iş vatandaşa düşüyor dedim. Hala aynı noktadayız. Vatandaşımızın çok dikkat etmesi lazım. Çünkü e, sistem e, organize edildi. Tek şey vatandaşın söylediğimiz kurallara dikkat etmesi. İnşallah sorun gelen yerleri toparlamaya gayret ediyoruz.
Teşekkür ederim Sayın Valim.
Teşekkürler Sayın Valim.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Sayın Valim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sayın Valim şöyle bir fotoğraf alalım arka bize doğru dönelim.
Peki.
Çektik onu. Atarım ben sana.
Ben çekelim. Bir iki dakika biz de çekelim. Müdürüm siz de buyurun hep beraber. Gel.
Geç kaldınız ama neyse bir daha çekelim. Kapattım neyse abi. Şey yapalım. Hani kapım yok.
Senin çubuğunda vardı ama.
Evet, şöyle yaparım.
Yapalım.